Evet arkadaşlar, bugün PlayStation 5'imdeki stickerları göstereceğim. Burada Pub'ımız var, burada God of War'ımız var, burada One Punch Man'in yumruğu var, God of War, Deadpool, bir tane kaplanımız var. Şöyle gösterecek olursak God of War, Hulk, Charizard, Jigglypuff, Spider-Man, Pokemon'lar, işin ilk Pokemon'ları, DJI diye video. Ön kısmı da şu şekilde kitimiz var. Elite robotlarımız var. Alien vs logosu var. Şöyle gösterecek olursak şu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. PlayStation 5'imiz de burada. Merak etmek isteyenler, görmek isteyenler stickerla kendime göre bir özelleştirme yaptım. Elite robotlarıyla da. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz? Beğenmişsinizdir umarım PlayStation 5 tasarımımızı. Biraz stickerlarımız çıkıyor ama arada yenilemek lazım. Yapmak lazım. Görüyorsunuz. Takip edin arkadaşlar. Sizin için uğraşıyoruz, didiniyoruz. Lütfen siz de takip edip paylaşmayı unutmayın. Videolarımızı destekleriniz için, her biriniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beğenip takip etmeye devam edin lütfen.